Merhabalar, ben Emirhan Polat. HAUS Santrifüj Teknolojilerinde Zeytinyağı Uygulamaları Satış Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bugün İzmir Olivtech fuarındayız. DDV serisi dekantörlerimizi sergiliyoruz. DDV serisi dekantörler 2 veya 3 faz konfigürasyonunda olabilen çift motorlu tahrik sistemlerinden oluşur. Tambur ve helezon için iki ayrı değişken frekans sürücüsü tarafından yönetilen iki ayrı motor bulunmaktadır. Zeytinyağı üretimi için özel olarak tasarlanmıştır. Zeytin hamuru içindeki serbest yağı veya pirinadaki yağı alır. Ekstra güçlü olma özelliği sayesinde zor prosesler için de uygundur ve maksimum performans sağlar. En yüksek susuzlaştırma seviyesi için çok yüksek hızda dönen ince bir tambura sahiptir. Esnek konfigürasyon sunar. Gıdaya uygun malzeme ve yağlama malzemesi kullanımı ve yıkama temizleme işlemlerinin kolay olması için yüksek hijyenik sağlar. Dokunmatik kontrol özelliği sayesinde dekantörün farklı modlarda otomatik çalışabilmesini, proses parametrelerinin ayarlanmasını sağlar ve uyarıları gözlemler. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.